Herkese günaydın arkadaşlar. Saatlerimiz 14, ay 14 14 4 14 <laughs> geçiyor. 3'ü 50 geçe uyandım ben. İşte elimi yüzümü yıkadım, suyu doldurdum falan filan derken birazcık da telefona baktım. Saatlerimiz 4'ü çeyrek geçiyor. Oldu bile. İlk fizik bakmakla başlayacağım arkadaşlar. İlk iki ünite tekrarını yapacağım. Üçüncü ünitenin de konunun tekrarını yapıp bir tane soru çözüm videosu var. Bunu yapmam lazım. Geometride de yalnızca bir tane konu tekrarım kaldı. Onu yapacağım. Zamanım kalırsa da şu denemede çok hafif bir yer kaldı. Orayı halledeceğim. Böyle arkadaşlar. Ben çok tutmayayım. Goodbye, görüşürüz. Öğlen tekrar kamerayı açarım veya sabah çalışmamın sonunda. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ne yaptık ne yaptık? 1 saat 50 dakika yaptık şu anda. 2 saate tamamlayacağım inşallah. 2 saat kaç dakika? 10 dakika falan. <laughs> 20 dakika molası tekrar devam edeyim. 2 saat 10 dakika olsun. Tekrar mola veririm. Şey yapacağım. Biraz mola vereyim. TYT Türkçe tekrarı yapacağım. Ondan sonra kahvaltı ve duş molası. Daha sonra tekrar devam ki. Ne yaptık uşaklar şimdi? <laughs> Aydın bunu dün çözmüştüm biliyorsunuz ki ne? Şey yaptık. İşte dün bunun birazına bakmıştım. Yani soru çözüm videolarını izlemiştim Türkçe'de. Şimdi şeye baktım. Şöyle göstereyim. Sosyalden başladım. Mesela biz bu konuyu okulda işlemedik. Bu konuyu okulda işlemedik. Bunlar bu yıl işlenecek konular. İşte bunları işlemedim. Bunları işlememiştim. Aa yok, bunu işledik de şuradaki. Ha, bunu işlememiştik falan. Pardon, coğrafya işledik ya. Her neyse işte bilmediğim konuları ben söyleyeyim size. Bilmediğim işte bunu bilmiyordum. Bunu yapamamışım. Bunu bilmiyordum. İşte sosyal fen kısmı, işte sosyal kısmı için bu konuyu, bu defteri ayırmıştım. Burada yapamadığım yerleri yazdım falan filan, böyle bir şeyler yaptım yani. Dinde yapamadığım terimleri yazıyorum falan. Daha yeni başladım bu arada. <laughs> Ondan sonra matematikte yapamadığım sorulara baktım. Boş sorularım vardı dün dediğim gibi 10 tane. Şöyle şurada da vardı. Şu soru çok zordu. Yani zor değil de biraz beyin gerektiriyordu. O da bende şu an yok. <laughs> Şu soru çok güzeldi falan filan.
Arkadaşlar çok güzel yorumlar geliyor. Bakın şu anda da telefonuma yorum falan geliyor. Çok çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ederim bu arada. Çok aşırı takipçi büyük fazlalığı, yani bayağı büyük bir takipçi kitlesi kazandık. Çok teşekkür ederim. Bu arada öteki YouTuber'lar gibi söyleyeceğim ama abone olmayıp izleyenlerin sayısı %90. Ne oluyor uşaklar? Abone olsanıza. Allah Allah. Sinirlendirmeyin ya. Herkes izliyor izliyor. %90'a abone olmamış. O %10 kısma sevgiler saygılar arkadaşlar. O %10 kısmı, o %10 kısmı. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. <laughs> 710 kişinin hepsini çok seviyorum. Şu an 710 takipçiyiz. <laughs> Fen kısmına gelelim. Fen kısmından da 3 tane yanlışım vardı biliyorsunuz. Şu yanlıştı fizikte. Onu yapamadım. Bu konuları işlemediğim için bilmiyorum. Devam ediyoruz. İşlemeyi biliyorsunuz. O %10 kısmı biliyor. <laughs> Kimyamın kötü geçtiğini söylemiştim. Ay gene geldi. Şaka mı? Bak sürekli yorum geliyor. Kendimi bir ünlü hissetmiyor değilim. <laughs> Şımarıyorum ya. Şu 3 tane soru gerçekten şu soru yapılabilirdi de şu konulardaki soruları yapamıyorum. Şu iki konuyu gerçekten 9. sınıftan beri halledemiyorum. Bu şekilde güzel bir analiz yaptım. İlk defa bu kadar verimli geçirdim bir denemeyi. İlk defa bu kadar ayrıntılarına inerek öğrendim. O yüzden mutluyum. Gururluyum. <laughs> Onurluyum. TYT fizikte de 1-2'yi tekrar ettim. 1-2. üniteyi, bir de bu testi yok bu testi değil. One minute. Bakın şu sarı testi çözdüm. 14 soruluk. Yani çözdüm değil, çözmüştüm eskiden. Tekrar videosunu izledim ama çözümlerine bakmadan kendim yaptım yani. Toplamda 40 soru çözdük fizikten de. Bu şekilde geometriden bir tane konu yapmam gerekiyordu. Fakat sürem aslında yeterdi bu arada. Ben biraz telefonla oyalandım bugün. Yalan söyleyemeyeceğim. <laughs> Biraz telefonla oyalanmış olabiliriz. Öteki yani yarın falan telefonumu bırakacağım. Gerçekten bırakacağım, kapatacağım yani. Kendime söz verdim bugün. Ama bugün böyle geçti. Gene iyi yani 2 saat olacak, oldu olacak yani. 2,5 saate tamamlarsam paragraf videosu izleyerek devam edeceğim. Güne bu şekilde arkadaşlar. Biyolojide falan yanlış yaptığım kısımları da böyle yazıyorum ben. Burada gözüküyor mu? Bakın bu biyolojide yanlış yaptığım kısım. Sonra Türkçe başlıyordu bir yerde. Ama bakın şurası Türkçe'de yanlış yaptığım kısım var. Ama bu farklı denemeler. Bugün sadece şu içgüdü bitişik yazılır. Bugünün notu olsun bu da. Bu şekilde. Öğlenleyin şey yaparım. Geometri ile başlarız yüksek ihtimalle. Bu şekilde arkadaşlar ben şimdi kapatayım. Paragraf yapayım. Mola vereceğim. Duş ve kahvaltı molası. Daha sonra TYT Türkçe ile falan filan devam ederiz. Goodbye. Şimdilik öğlen görüşmek üzere. Ben bir yorumları cevaplayayım. %10 kısmının yorumlarını cevaplayayım.
Ya, yorumları cevaplayayım az. Sonra derse geçeriz ya. 3 dakika beklesin ders bizi. Merhaba arkadaşlar. Kahve yapmıştım. Böyle birkaç bir şey söylemek için açtım kamerayı. Böyle yorumlarda çok şey yazan oluyor. İşte taktik ver, nasıl bu kadar erken uyanıyorsun, nasıl dayanıyorsun, benim uykum geliyor, uyuyorum, uyukluyorum falan. Dayanamıyorum arkadaşlar, ben de dayanamıyorum. Böyle buzlu su aldım yanıma şimdi. Bir de kahve aldım. Yani bu sıcakta kahve mi içilir? Allah içiyorum. Ama bugün ekstra bir uykum geldi. Ben de anlamadım. Saatlerimiz daha 11. Türkçe bakamadım bu arada. Öyle şimdi kahvaltı yapacağım. Kahvaltıdan önce hemen kahvemi içiyorum. Bu şekil. Böyle yani dayanamıyorum arkadaşlar. Daha demin uyukluyordum, hemen kalktım kahve yaptım. Kahveden bunu alacağımı bildiğim için bir tane yanına buzlu su aldım böyle güzel. Bunları içeceğim. Üstüne de bir duşa girerim. Mis. Sıfır uyku. Devam ederiz. Böyle arkadaşlar ben şimdi kapatayım, bunları içeyim hemen kahvaltı yapıp artık duş alıp derse geçmem lazım. Daha 2 saatçik çalıştım. 2 saatçik. O kadar. Devam etmem lazım. Selam arkadaşlar. Herkese merhaba. Saatlerimiz 2.30 oldu. Bugün biraz geçe kaldım. Biraz spor falan da yaptım. Biliyorsunuz okul açılacak. Glow up geçirmemiz lazım. <laughs> Evet, şu anda mutfaktayım. Artık alıştınız bence buraya. Şu kahveyi de bu arada uzun yola giderken almıştık. Oradan kalma. Evdeyken gidip de bunu alacak halim yok. 2 dakika kahve yaparım. <laughs> Şimdi AYT matematik ben size sabahleyin ne yaptık? TYT fizik yaptık. Bir de geometri yok. TYT fizikle denemeyi hallettik. Şimdi ben şey yaptım. Geometride üçgende açıları tekrar ettim o üniteyi. Bir de ondan bir test çözdüm. Daha sonra şey yaptım. AYT matematikte polinomlarda bölmeden bir video izledim. Şu an ikinci videodayız arkadaşlar. 3 saat 8 dakika oldu. Şimdi bırakacağım. Mola vereceğim. Diyeceksiniz ki sen öğlen çok mola veriyorsun. Haklısınız. Öğlen veriyorum. Ama akşamları da aralıksız çalışıyorum. Öğlen verme sebeplerim arasında da <laughs> kardeş terörü olabilir sanırım. Birazdan kardeşim gelecek çünkü burayı kaldırmam lazım hemen. Odaya çıkacağım işte. Odada devam ederim. Büyük ihtimalle artık size akşam videoyu açarım yani. Bu şekilde bugünün programını bitireceğim inşallah. Böyle arkadaşlar. Bu arada tekrardan baktım. Daha videoyu atmadan hemen takibe geçenler olmuş. Buradan sesimi duyanlar olmuş. %90'dan %86'ya inmiş abone olmayan abone olmayıp beni izleyenler. %86'ya düşmüş.
Nice, good, iyi ilerliyor. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar, ben şimdi kapatayım. Buraları toplayacağım. Bir kahve yaparım falan filan. Bu şekilde belki akşam mola vermemek için birazcık bir şey atıştırırım. Akşam beni tutsun. Çünkü ben akşam yemeği yemiyorum. Bu yüzden full time gidiyorum. Odaya da çıktığım için hani kimse de rahatsız etmiyor beni. Ama dediğim gibi öğlenleri bir kahvaltı, bir duş molası, sonra kardeşim gidiyor, sonra kardeşim geliyor derken çok mola oluyor. Ben de bunun farkındayım. Bu yüzden sabah erken kalkıp çalışıyorum. Şimdi 3 saat oldu. Mesela en az 6 saat daha çalışsam benim için okey bugün. İnşallah çalışabilirim bu arada. Saat işte en kötü bir 4.30 gibi falan yukarı çıkacağım. 4.30 gibi yukarı çıkarsam 6 saat aralıksız ben çalışabilirim. O kapasiteye olduğuna inanıyorum. <laughs> En az 6 saat aralıksız çalışırsam okey yani. Good. Gerçi size video atmam lazım. 9.30'da falan videoyu atmaya çalışıyorum. Bir videonun yüklenmesi 15 dakika sürüyor ya. Anlamadım niye bu kadar uzadı. Herhalde videonun dakikalarından dolayı. O yüzden şimdi susuyorum. Akşam tekrardan görüşürüz. İnşallah programımı bitirmiş bir halde karşınızda olurum arkadaşlar. Goodbye, bye bye. Selam arkadaşlar. Saatlerimiz daha çok erken, 8. Ben 2,5 saatlik daha ders yapacağım. Şurada görüyorsunuz. Şu anda 5,5 saat yaptım tam olarak. Şöyle de gösterelim. Böyle 5,5 saatlik ders yaptım. Şu 2,5 saatlik dersi daha bitireceğim. Erkenden niye çekiyorum? Çünkü telefonu kapatacağım. Çünkü telefon açık olunca ister istemez insan bakıyor yani. Hani bu 2,5 saatli de 2,5 hani ara vermeden bitirmek istiyorum. Bu yüzden telefonu kapatacağım. Biraz da mola vermeye ihtiyacım vardı, yalan söylemeyeyim. Bir 10-15 dakikada bir mola veririm zaten. Anca atarım bu videoyu da 10-15 dakikada. Neyse arkadaşlar, bu şekilde yoruldum vallahi ya. Yani yoruldum. Ne yaptım bugün? TYT fizik yaptık arkadaşlar. Bir ünite TYT fiziğimiz bitti. Daha sonra 1 ile 2'yi tekrar ettik. Pijamamın da şeyine bakmayın lütfen. <laughs> Geometri tekrarı yaptık. Doğruda açı, üçgende açı hallettik. Dik üçgeni izlemiştik. Dik üçgen tekrarı yaptık. AYT matematikte polinom tekrarı yaptım. Polinomlarda bölmeyi hallettim. Sadece soru çözüm kısmım kaldı. TYT matematik tekrarı yapıyorum şu an. Şuraya kadar geldim. Şuraya kadar yapacağım. Bu da dahil. Bölüm 12'de dahil. Buraya kadar yapacağım. Toplamda 8 testim var çözmem gereken. Bu 2,5 saatlik kısımda o 8 testi çözeceğiz. Trigo tekrarım var. Trigo tekrarını halletmem lazım. Yani bunları bitirirsem bile benim için büyük bir veli nimet mi denir, ne denir bilmiyorum.
Çünkü TYT Türkçe tekrarını yarına bıraksam da çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Neyse, bu şekilde. Bugün yaptıklarımı göstereyim. Şimdi işte şuraya kadar tekrar ettim ben şu anda. Buraya kadar tekrar ettim ilk 5'i. Ondan sonra burada VDD'de tekrar ettim. Burada da yanlış yaptığım sorulara bakıyorum. Geometride dediğim gibi ilk üç üniteyi tekrar edip buradan geometri, bilgi sarmal geometriden de bir test çözdüm. AYT matematikte polinom tekrarını yaptım. Polinom 1. Daha sonra buradan da bir tane test çözdüm. İşte trigo tekrarım var. Yukarıya çıkın, yani mola verdikten sonra belki trigo ile başlarım ya da yani bilmiyorum, ya TYT matla devam ederim ya trigo ile başlarım. Bilmiyorum şu anda. Öyle yani, sıcaktan şu an çok bunaldım. Bir 10-15 dakika mola vereyim, bu videoyu da atayım size. Böyleli arkadaşlar. Bugün 8,5 saatle kapatırım ben. 2,5 saati kesin olarak bitirmek istiyorum bugün. Kendime acımam yok bugün. Yarın da acımam olmayacak. Ne demiştik? Bu hafta ölümcül hafta demiştik yani. Bu hafta bu program bitecek. Bitecek. Bitmezse yok ya, olmaz artık. Gerçekten bitsin bu hafta. Ay bu hafta değil de yani bu program bu hafta bitecek. Bu şekilde halletmem gereken daha çok şey var. Büyük ihtimalle yetişmeyecek. Bunun farkındayım. Bu yüzden moralim bozuk. Sesim biraz kötü. Ama olsun, yarın halledeceğiz. No problem. Böyle durduğum yerde terliyorum. İğrenç bir his gerçekten. Neyse arkadaşlar, ben kapatayım. Az klimalı odaya gidip orada <laughs> oturmak istiyorum biraz. Sonra devam edeceğim dediğim gibi. Bugün ilk defa çıkacağım bir saate, ilk defa göreceğim bir saate çıkacağım yüksek ihtimalle. 9 saat falan görmüştüm de aşırı verimli değildi. Şu an daha verimli bir gün geçiriyorum. 8 saati verimli geçir, hani bu 2,5 saate de verimli geçirirsem gerçekten iyi bir verimli bir 8 saat, 8,5 saatlik bir çalışmam olacak. Bu şekilde büyük ihtimalle başlığa da artı 8 saat yazarım. Çünkü 8,5 saate tamamlanır bugün. Böyleli arkadaşlar. <clears throat> Ben bunu atıyorum. Size de iyi çalışmalar diliyorum yarın için. <clears throat> Sesim gidiyor. Böyle yarın da iyi bir video gelecek inşallah, böyle erken kalkmalı falan daha da verimli gelecek. Bugün sabahını iyi değerlendiremedim. Yarının sabahı daha iyi <clears throat> değerlendirmek istiyorum. Böyle arkadaşlar, ben şu an konuşmam gitti. Zaten sıfırdım. Eksilere düşüyorum. Bu yüzden kapatayım. Görüşürüz. Bay bay.